Halka arz, bir şirketin hisselerini halka açık olarak satışa sunma işlemidir. Yani, şirket sahipleri daha önce sadece kendilerine ait olan hisseleri halkın satın alabileceği şekilde borsada işleme sunarlar. Şirketler bu yol ile genellikle sermaye artırımı sağlarlar ve büyümek için gerekli fonları elde ederler. Talep toplama tarihi ise, izahname onayı ve borsa işlem kodu belirlemeden sonraki halka arz sürecinin önemli bir adımını ifade eder. O aşamada yatırımcılar şirketin hisselerini satın almak için talepte bulunabilirler. Yani, herhangi bir kişi veya kuruluş, belirli bir miktar para karşılığında şirketin hisselerinden satın almak isteğini beyan eder. İçerik göster. Talep toplama tarihi neden önemlidir? Talep toplama tarihi, yatırımcılar için önemlidir çünkü bu tarihte hisse alım talepleri toplanır. Yatırımcılar, şirketin performansına, gelecek hedeflerine ve genel ekonomik koşullara göre ne kadar hisse satın almak istediklerine karar verirler. Bu tarihten itibaren, toplanan taleplere göre şirket, halka arz edeceği hisselerin sayısını ve fiyatını belirler. Nasıl çalışır? Talep toplama tarihinde, yatırımcılar genellikle bir aracı kurum veya banka aracılığıyla taleplerini iletebilirler. Yatırımcılar, kaç adet hisse satın almak istediklerini bu platformlardan belirtirler. Talep toplama dönemi sona erdikten sonra, toplanan talepler değerlendirilir ve hisse, lot, dağıtımı talebe göre yapılır. Eğer talepler çok fazlaysa ve dağıtım eşit olarak yapılacaksa kişi başı düşecek lot sayısı az olur. Ancak talep azsa ve başvuran kişiler çok lot talebinde bulunurlarsa dağıtım çok daha fazla olur. Sonuç olarak, halka arzda talep toplama tarihi, yatırımcıların şirketin hisselerini satın alma taleplerini ilettikleri önemli bir aşamadır. Bu tarih, şirketin halka arz edilecek hisse miktarını belirlemede kritik bir rol oynar. Yatırımcılar, şirketin gelecekteki potansiyelini değerlendirerek ne kadar hisse almak istediklerine karar verirler ve bu süreç, şirketin büyüme stratejilerine katkı sağlar.